Karacabey Çarıkköy Camii'ndeyiz. Ee, değerli hocam, Ali hocam bizi internetten buldu.
Evet.
Biz de geldik, avizesini teslim ettik. Şu an montaj bitti. İlave olarak hayırsever şamdanı da aldı. Şamdanın diğer ekipmanları da kuruluyor. Hocam araştırmacı birisiniz gördüğümüze göre.
Evet.
Bizi internetten buldunuz. Tabii e, tam olarak ne geleceğini bilmiyor düşüncesiyle avizeye getirdik, teslim ettik.
Evet. Aynen.
Nasıl buldunuz?
Yani haya, hayalimizdeki gibi oldu.
Görüşlerinizi.
Allah razı olsun. Tam böyle cuk oturdu tabiri caizse. Çok güzel oldu. Ee, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Sizden de inşallah.
Geldiniz, yerinize ta- yerine taktınız, monte ettiniz, kullanılır bir vaziyette teslim ettiniz. Allah iş rastlığı versin. Çok teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Fiyatımız nasıl hocam?
Fiyat da güzel, makul. beş bin liraydı anlaştık. Allah razı olsun. Hayırseverlerimizden de Allah razı olsun. Onlara vesile oldular. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum herkese. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz değerli görüşlerimiz, görüşleriniz için.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Rabbim sizin emeğinizi boşa çıkarmasın. Gerçekten camiyi pırıl pırıl yapmışsınız.
Amin. Cümlemiz. Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İnşallah. Herkese tavsiye edeceğim zaten. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.